İstanbul'da ne yaptığını anlatmadın oğlum. Demir, bana söylemediğin bir şey mi var?
Anne tedbirlerini aldım. Bana güven, için rahat olsun. Gelemez.
Nasıl gelemez? Gelir oğlum.
Gelmeyecek anne. Bana itimat et. Gelemez.
İyi. Tedbirini aldıysan tamam.
İçin rahat olsun, merak etme.
Yılmaz çek kendini yukarı. Gayret et Yılmaz.
Bırak benim işim bitti, bırak.
Bırakma. Çıkaracağım seni. Gayret et. Gayret et Yılmaz. Gayret et Yılmaz. Dayan Yılmaz. Çıkaracağım seni. Yaslan bana. Yaslan. Yaslan bana. Yaslan. Tutarım seni. Korkma yaslan. Güçlüyüm ben. Nazire abla.
Gülten, ne oldu? Hani mahpusta öldüydü o.
Ölmemiş işte. Hali çok kötü Nazire abla, ne olur yardım et.
Tamam tamam hadi. Hadi. Hali ne bunun böyle Gülten?
Bilmiyorum Nazire abla. Vurup kanala atmışlar herhalde.
Kim?
Bilmiyorum.
Sen nerede buldun?
Buldum işte.
Vurmuşlar kızım bunu. Kim vurdu?
Ne bileyim Nazire abla, sorup durma. Benim de bir şey bildiğim yok.
Çok kanaması var Gülten. Doktor lazım. Yoksa ölüp gidecek burada.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.